Geçmişi hatırlıyor musunuz? Bir an, bir kelime, bir olay. Her şeyin net olduğuna yemin ederdiniz. Olayın tüm detayları zihninizde canlıydı, sanki dün yaşanmış gibi. Sesler, görüntüler, hisler. Hepsi somut birer kanıttı. Ancak şimdi, o anıyı zihninizde canlandırdığınızda, garip bir bulanıklık var, sanki bir sis perdesi arkasından bakıyor gibisiniz. Daha da kötüsü, bir başkası size bambaşka bir şey söylüyor. Hayır, öyle olmadı. Sen yanlış hatırlıyorsun. Hiçbir zaman öyle bir şey demedim. Belki de, sen abartıyorsun, her zaman böyle yaparsın ya da, sen hayal görüyorsun, gerçeklikten kopmuşsun gibi sözler fısıldanıyor kulağınıza. Ve yavaşça, kendi hafızanıza olan sarsılmaz güveniniz titremeye başlıyor. Kendi algılarınızın, kendi gerçekliğinizin temelleri kayıp gidiyor, sanki ayaklarınızın altındaki zemin aniden boşalmış gibi. Bu, sadece basit bir unutkanlık değil, yaşlılıktan kaynaklanan bir hafıza kaybı da değil. Bu, çok daha sinsi, çok daha yıkıcı, ruhunuzu ve zihninizi hedef alan görünmez bir saldırı. Bu gece, karanlık bir gölge gibi üzerimize çöken, toplumun en derin katmanlarına sızmış, ancak adını koymakta zorlandığımız bir taktikten bahsediyoruz. Bu taktik, görünmez iplerle ruhunuzu bağlar, zihninizi şekillendirir ve kimliğinizi yavaş yavaş aşındırır. Açıkça bir saldırı yok, yüksek sesli bir tehdit yok, fiziksel bir darbe yok. Sadece fısıltılar, şüpheler, sessiz inkar, sürekli bir gerçeklik erozyonu ve ustaca gizlenmiş psikolojik oyunlar. Birçoğumuzun hayatında en az bir kez karşılaştığı, ancak adını koymakta, hatta varlığını bile kabul etmekten kaçındığı bir durum. Bu, kimsenin konuşmadığı manipülasyon taktiği. Bu manipülasyon, toplumun hemen her katmanında, en yakın ilişkilerden en profesyonel ortamlara, hatta siyasetin derin koridorlarına kadar yayılmış bir salgın gibidir. Aile içinde, arkadaşlık ilişkilerinde, iş yerinde, dijital platformlarda ve hatta uluslararası diplomaside bile izlerini görebiliriz. Çoğu zaman, kurbanlar neye maruz kaldıklarını tam olarak anlamazlar, çünkü bu saldırılar görünmezdir, elle tutulmazdır ve çoğu zaman manipülatörün kendisi bile yaptıklarının ne kadar yıkıcı olduğunun farkında olmayabilir ya da daha kötüsü, her şeyin tamamen farkında olarak bu güç oyununu acımasızca sürdürür. Bu taktik, fiziksel şiddetin aksine, bedeninizde morluklar bırakmaz. Ancak içsel dünyanızda derin, görünmez, iyileşmesi yıllar sürebilecek yaralar açar. Kurban, genellikle neye maruz kaldığını anlayamaz, hatta kendisini suçlamaya başlar. Neden bu kadar kafam karışık? Neden bu kadar güvensizim? Neden bu kadar değersiz hissediyorum? Bu sorular zihninde yankılanır durur. Çünkü manipülatör, bir cerrah titizliğiyle, kurbanın en zayıf noktalarını hedef alır, algılarını çarpıtır ve içsel pusulasını şaşırtır. Kişinin özgüvenini, karar verme yeteneğini, benlik saygısını ve nihayetinde kendi gerçekliğine olan inancını sistematik bir şekilde yok eder.
Sonuç olarak, kurban bir özbenlik kaybı yaşar, kronik anksiyete, depresyon, travma sonrası stres bozukluğu, TSSB ve hatta kompleks travma, CTSSB, geliştirebilir. Bu, sadece bireysel bir travma değil, aynı zamanda toplumsal düzeyde güveni, empatiyi ve sağlıklı iletişimi zehirleyen bir vebadır. Kimin kurban, kimin fail olduğunu anlamak giderek zorlaşır. Çünkü bu oyunun en büyük silahı, görünmezliğidir. Bu gece, bu perdenin arkasına bakacağız. Bilimin ışığında, bu gizli manipülasyonun mekanizmalarını, gerçek hayattaki örneklerini ve bize nasıl zarar verdiğini detaylarıyla ortaya koyacağız. Kendi zihnimizi ve ruhumuzu korumak için, düşmanı tanımak zorundayız. Çünkü bu bilgi, sadece kendimizi korumakla kalmayacak, aynı zamanda başkalarına karşı daha şefkatli ve anlayışlı olmamıza, toplumsal dayanışmayı güçlendirmemize de yardımcı olacaktır. Manipülasyonun sessiz çığlığını duymaya ve bu görünmez hapishanenin kapılarını aralamaya hazır mısınız? 1. Gerçekliğinizi çalan gölge, gaz lambası etkisi, gaslighting. İlk olarak, bu gizli manipülasyonun temel taşlarından birine odaklanalım, gaz lambası etkisi, gaslighting. Psikolog Robin Stern'in, 2007 The Gaslight Effect adlı kitabında detaylıca incelediği bu fenomen, adını 1944 yapımı Gaslight filminden almıştır. Bu ikonik filmde, bir koca, karısını delirtmek ve mirasından mahrum bırakmak için evdeki gaz lambalarının ışığını kısıp açar, duvarlardaki resimlerin ve eşyaların yerini değiştirir ve sonra karısının endişelerini inkar eder, ona hayal gördüğünü, akıl sağlığının bozuk olduğunu söyler. İşte bu, manipülasyonun en sinsi ve yıkıcı biçimlerinden biridir. Gaz lambası etkisi, bir kişinin bir diğerini kendi hafızasını, algılarını ve akıl sağlığını sorgulamasına neden olduğu sistematik bir psikolojik manipülasyon biçimidir. Manipülatör, kurbanın gerçeklik algısını hedef alır, onu yavaş yavaş zihnini kaybettiğine, algılarının bozuk olduğuna, hatta deli olduğuna inandırır. Bu süreç, an be an, olaydan olaya, küçük ama sürekli tekrarlanan sözlerle ve davranışlarla gerçekleşir. Asla öyle bir şey söylemedim, bunu sen uyduruyorsun, çok hassassın, her şeyi kişisel alıyorsun, akıl sağlığın yerinde değil, yardım almalısın veya sen paranoyaksın, herkes sana karşı değil. Bu sözler, kurbanın iç dünyasında derin yaralar açar ve zamanla kurbanın kendisini anlamakta zorlandığı, dış dünyadan izole olduğu ve tek referans noktasının manipülatör haline geldiği bir duruma yol açar. Kurban, manipülatörün gerçekliği yorumlama biçimini kendi gerçeği olarak kabul etmeye başlar. Bu manipülasyonun bilimsel mekanizması, kurbanın bilişsel uyumsuzluğunu artırmasına dayanır. İnsan zihni, tutarlılık arar. Kendi gözleriyle gördüğü, kulaklarıyla duyduğu, tüm benliğiyle deneyimlediği bir şeyi, güvendiği ya da güvenmek zorunda hissettiği bir kişi tarafından inkar edildiğinde, bu inanılmaz güçlü bir içsel çatışmaya yol açar.
Bu çatışma, zamanla manipülatörün anlatısına teslim olmaya, kendi algılarını inkar etmeye ve manipülatörün sunduğu gerçekliği kabul etmeye yol açabilir. Dr. Stephanie Sarkis'in, 2018, Gaslighting, Recognize Manipulative and Emotionally Abusive People, and Break Free adlı eserinde belirttiği gibi, gaz lambası etkisi kurbanın özgüvenini, karar verme yeteneğini ve benlik saygısını ciddi şekilde zayıflatır. Bir süre sonra, kurban kendisi için neyin doğru, neyin yanlış olduğunu, neyin gerçek, neyin hayal olduğunu ayırt edemez hale gelir. Manipülatöre bağımlı hale gelir. Çünkü kendi yargılarına olan güvenini tamamen yitirmiştir. Bu durum, beyinde oluşan stres yanıtı ile de açıklanabilir. Sürekli bir belirsizlik ve tehdit altında olmak, beynin prefrontal korteks gibi rasyonel düşünmeden, problem çözmeden ve karar vermeden sorumlu bölgelerinin işlevini azaltır ve amigdala gibi duygusal tepkilerden, özellikle de korku ve anksiyeteden sorumlu bölgelerini aşırı aktive eder. Bu da kurbanın mantıklı düşünme yeteneğini köreltir, odaklanmasını bozar ve duygusal olarak daha savunmasız hale getirir, manipülatörün kontrolünü daha da pekiştirir. Aylin ve Can'ın görünmez hapishanesi, gaz lambası etkisinin aşamaları somut bir örnek üzerinden bu süreci daha iyi anlayalım. Aylin, eşi Can ile evliliğinin 5. yılında. Can, başlangıçta çok çekici, ilgili ve düşünceli biriydi. Ancak zamanla, Can'ın davranışları sinsi değişmeye başladı. İlk başlarda küçük, önemsiz gibi görünen inkar ve çarpıtmalarla başladı her şey. Bir akşam Aylin, Can'a bir hafta önce kendisiyle bir konuda anlaştıklarını hatırlattı. Bu, hafta sonu aile ziyaretleriyle ilgili önemsiz bir detaydı. Can aniden öfkelendi, kaşlarını çattı, "Sen deli misin? Asla böyle bir şey konuşmadık. Olanları kafanda kuruyorsun. Son zamanlarda çok garip davranıyorsun, her şeyi yanlış anlıyorsun. Belki bir doktora görünmelisin, hafızan kötüleşiyor," dedi. Aylin, şaşkına döndü. O anı, Can'ın o sözleri söylediği yeri, hatta o gün giydiği kıyafetleri bile o kadar net hatırlıyordu ki, Can'ın bu kadar kesin inkarı onu derinden sarstı. İçinde bir şeylerin yanlış olduğunu biliyor ama manipülatörün kararlılığı karşısında şüpheye düşüyordu. Birkaç gün sonra, Aylin yeni bir saç kesimi yaptırmıştı, bu konuda oldukça heyecanlıydı. Can eve geldiğinde ise yeni saç modelini hiç fark etmedi. Aylin üzüldü, "Saçlarımı fark etmedin mi?" diye sordu. Can ise alaycı bir gülümsemeyle, "Ne saç kesimi? Hiçbir şey yaptırmamışsın, ben ne zaman senin saçlarına dikkat etmedim ki? Kendini ne zannediyorsun? Benden hep onay bekliyorsun. Ben senin hakkında hiç böyle kötü şeyler düşünmedim ki, sen benim hakkımda hep böyle haksız düşünüyorsun," diyerek Aylin'i suçladı, konuyu tamamen tersine çevirdi. Aylin aynaya baktı, gerçekten de saçları kesilmişti ve bu oldukça belirgindi.
Ama Can'ın inkarı o kadar güçlü, sesi o kadar kendinden emindi ki, Aylin bir anlık kendi gözlerine bile güvenini yitirdi. Acaba ben mi abartıyorum? Belki de fark edilmeyecek kadar küçük bir değişiklikti, diye düşünmeye başladı. Günler, haftalar, aylar geçtikçe, bu tür olaylar birikti. Can, Aylin'in anahtarlarını, cüzdanını veya telefonunu gizlice saklayıp sonra, hiçbir zaman orada değildi, sen kaybettin, ne kadar da dağınıksın, dedi. Aylin, önemli bir evrakı bulamadığında Can, onu bana vermiştin, ben de güvenli bir yere kaldırmıştım, ama sen sürekli unutuyorsun, diyerek onu suçladı, aslında evrakı kendisi saklamıştı. Aylin'in arkadaşlarını eleştirdi, onlar senin iyiliğini istemiyor, seni dolduruşa getiriyorlar, senin ne kadar aptal olduğunu konuşuyorlar, diyerek Aylin'i sosyal çevresinden uzaklaştırdı, böylece Aylin'in dış dünyadan doğrulama alma imkanını kesti. Aylin, sonunda kendini sürekli Can'dan onay beklerken, kendi kararlarını sorgularken ve sürekli kaygı içinde buldu. Kendi hafızasına güvenini o kadar yitirmişti ki, Can'a bağımlı hale geldi. Can, Aylin'in özel günlüğünü okuyup sonra, hayır, ben senin özel eşyalarına asla dokunmam, sen paranoyak oldun, bana güvenmiyorsun, diyebiliyordu. Böylece Aylin'in mahremiyetini ihlal etmesini de inkar ediyordu. Aylin, bu durumun bir sonucu olarak derin bir depresyona girdi, özgüveni tamamen tükendi, karar verme yetisi kayboldu ve kendi düşüncelerini yüksek sesle ifade etmekten, hatta kendisi bile dile getirmekten korkar hale geldi. Sürekli kendini yorgun, kafası karışık ve değersiz hissediyordu. Evlilikleri, Aylin için görünmez ama demir parmaklıklarla çevrili bir hapishaneye dönüşmüştü. O, kendi aklını yitirdiğine inanmaya başlamıştı. Gaz lambası etkisinin yıkıcı sonuçları ve toplumsal boyutu. Peki, bu neden bu kadar önemli? Gaz lambası etkisi, sadece bireysel bir yıkım değildir. Bireyin temel güvenini, gerçeklikle olan bağını koparır. Kurban, gerçekliğin nesnel, herkes için aynı olan bir yapı olduğunu değil, manipülatörün keyfi bir yorumu olduğunu öğrenir. Bu durum, kronik anksiyete, depresyon, travma sonrası stres bozukluğu, TSSB, kompleks travma, CTSSB, dissosiyasyon, hatta intihar düşünceleri gibi ciddi ruh sağlığı sorunlarına yol açabilir. En tehlikelisi, kurbanın manipülatörden ayrılma gücünü ve isteğini kaybetmesidir. Çünkü kendisini dış dünyada var olamayacak kadar yetersiz, güvensiz ve deli hisseder. Tüm referans noktası manipülatör haline gelmiştir. Kendi zihnimize duyduğumuz güven, kimliğimizin ve özerkliğimizin temelidir. Gaz lambası etkisi, bu temeli dinamitler, bireyi kendi varoluşunun temelinden sarsar ve onu savunmasız bir kurban haline getirir.
Toplumsal düzeyde ise, bu taktik, bireysel özerkliği, rasyonel düşünceyi ve eleştirel sorgulamayı hedef alan bir saldırıdır. Siyasi liderler, manipülatif medya kuruluşları veya kült gruplar, gaz lambası etkisi taktiklerini kullanarak halkın bir kısmının kendi gerçeklik algısını sorgulamasına neden olabilir. Sürekli olarak, yalan haberler, komplolar veya medyanın sizi kandırdığı gibi söylemlerle, insanların temel güvenini zedeleyerek, kendi çıkarlarına hizmet eden bir gerçeklik yaratırlar. Bu, toplumsal kutuplaşmayı artırır, empatiyi azaltır ve demokratik süreçleri zehirler. Bir toplumun üyeleri kendi duyularına, hafızalarına ve gerçeklik algılarına güvenemediklerinde, o toplumun sağlıklı kararlar alması, işbirliği yapması ve ilerlemesi imkansız hale gelir. İkinci, zihninizi çerçeveleyen illüzyon, bilişsel çarpıtmalar ve çerçeveleme. İkinci olarak, manipülatörlerin ustalıkla kullandığı, ancak gündelik hayatımızda da sıkça karşımıza çıkan başka bir taktiğe bakalım: bilişsel çarpıtmalar ve çerçeveleme. İnsan zihni, dünyayı anlamak, karmaşık bilgileri hızlıca işlemek ve karar vermek için sürekli bilişsel kısa yollar kullanır. Bu kısa yollar, bilişsel yanlılıklar olarak bilinir ve genellikle hayatı kolaylaştırsalar da, manipülatörler için açık kapılar, zihinsel tuzaklar sunarlar. Nobel ödüllü psikolog Daniel Kahneman ve Amos Tversky'nin, 1981, çığır açan çalışmaları, insanların bilginin nasıl çerçevelendiğine tepki verdiğini ve bu çerçevelemenin karar alma süreçlerini nasıl derinden etkilediğini ortaya koymuştur. Bir bilginin sunuluş biçimi, yani çerçevesi, içeriğinden çok daha etkili olabilir. Manipülatörler, bilişsel çarpıtmaları kullanarak kurbanın düşünce süreçlerini bozar ve onları manipülatörün istediği sonuca, davranışa veya inanca yönlendirir. Bilişsel çarpıtmaların manipülatif kullanımı. Bilişsel çarpıtmalar, gerçekliği çarpıtan irrasyonel düşünce kalıplarıdır. Manipülatörler, bu çarpıtmaları kurbanın zihnine ekerek veya kendi iletişimlerinde ustaca kullanarak, kurbanın dünya görüşünü kendi çıkarları doğrultusunda şekillendirirler. İşte sıkça kullanılan bazı bilişsel çarpıtmalar ve manipülatif kullanımları: aşırı genelleme, her zaman böylesin, tek bir olumsuz olayı alıp bunu genel bir başarısızlık kalıbı gibi görmek. Manipülatör, yine mi geç kaldın? Sen her zaman böylesin, hiçbir şeye sadık kalamazsın. Bu, kurbanın kendini genel olarak yetersiz hissetmesine neden olur. Felaketleştirme, bu olursa, her şey mahvolur, küçük bir sorunu veya olumsuz bir olasılığı devasa, yıkıcı bir felaket gibi algılamak. Manipülatör, eğer benim dediğimi yapmazsan, bu ilişki biter, hayatın mahvolur, kimse seni istemez. Bu, kurbanı korkuyla hareket etmeye iter. Zihin okuma, benim ne düşündüğümü biliyorsun, başkalarının ne düşündüğünü veya hissettiğini varsaymak, genellikle olumsuz çıkarımlar yapmak.
Manipülatör, senin beni sevmediğini biliyorum, sadece yanımda duruyorsun veya senin amacın beni küçük düşürmek. Bu, kurbanda suçluluk duygusu yaratır ve kendini açıklamaya zorlar. Kişiselleştirme, bunu bana yapmak için yapıyorsun, dış olayları veya başkalarının davranışlarını kişisel olarak almak, sanki her şeyin kendisiyle ilgili olduğunu düşünmek. Manipülatör, bu hatayı bilerek yaptın değil mi? Bana karşı gelmek için veya bu senin yaptığın yüzünden oldu. Kurbanın kendine dönük suçluluk hissetmesini sağlar. Siyah beyaz düşünme, hep ya da hiç, her şeyi aşırı uçlarda, ara tonlar olmaksızın görmek. Manipülatör, ya benimlesin ya da bana düşmansın. Veya, ya her dediğimi yaparsın ya da beni sevmiyorsun demektir. Bu, kurbanın esnek düşünmesini engeller ve tek seçeneğin manipülatörün isteği olduğunu düşündürür. Duygusal akıl yürütme, duyguların gerçek olduğunu varsaymak. Manipülatör, eğer ben böyle hissediyorsam, bu doğru olmalı. Kurbanın duygularını manipüle ederek onu gerçeklikten uzaklaştırır. Eğer kendini suçlu hissediyorsan, suçlu sensin. Seçici odaklanma, mental filter, sadece ol.